Merhaba, isim neydi?
Ezgi.
Merhaba, isim neydi?
Nehir.
Peki Ezgi, arkadaşının sevgilisine aşık olsan ne yaparsın?
Ne yaparım? Ya ben Nehir'e öyle bir şey yapamam. Yani ben yüksek ihtimal çocukla konuşurum derim. Ben ben hoşlandığımı söylerim. Öyle dobrayımdır. Ama e, Nehir'e onu yapmam yani. Nehir'e de söylerim. Sonra biraz çekilirim yani aradan.
Peki çocuğa söyledin ya, çocuk dedi ki tamam ben zaten Nehir'le uyuşmuyorduk, Nehir'den ayrılıp seninle devam edeceğim. Ne yaparsın?
Nehir'le bir konuşurum. Nehir ama hayır der yüksek ihtimal. <laughs> Nehir hayır dedikten sonra eğer gerçekten aşıksam, ya ben şu ana kadar aşık olmadım ama gerçekten aşıksam düşünebilirim.
Peki Nehir bunun için sana darılır mı?
Darılır. Ben olsam ben de darılırım. <laughs> Yani. Ama ya maksimum bir ay küseriz biz en fazla o da.
Yüzüne bakmam.
Daha önce böyle bir şey yaşadın mı? Arkadaşının sevgilisine aşık oldun mu?
Yok, olmadı öyle bir şey.
Peki bir arkadaşının sevgilisi sana aşık oldu mu?
Evet.
Ne tepki verdin?
Ben ben çocukla yakın arkadaştım.
Hı.
Ben sonra ikisinin arasında ben yapmıştım aslında. Ama sonra çocuk geldi bana dedi ki ben hani senden taktik istiyordum falan da ben o kız için istemiyordum. Ben senin ne düşüneceğini merak ediyordum. Ben ne yapayım sana diye soruyordum demişti. Ama ben sonra yani dedim ben senden hoşlanmıyorum o bakımda demiştim.
Yani çocuk üzüldü o zaman, gitti yoluna.
Biraz üzüldü. Biraz bayağı aramız açılmıştı onunla. Birkaç ay konuşmadık.
Peki seninle soralım. Arkadaşının sevgilisine aşık olsan ne yaparsın?
Ya olmam ya. Olsam da
Diye,
Olmam ya.
<laughs> olsam da eve gidip ağlarım kendi kendime olmayacağını bildiğim için. Hiç öyle şey yapmam, söylemem ben direkt.
diye, diyelim ki o duygu içinde çok büyüdü. Yatıyorsun, kalkıyorsun, her yerde gözünün önüne geliyor. Harekete geçmen lazım. Onları ayırmak için bir şey yapar mıydın?
Ay yok yok yapmam. Yani hangi arkadaşım olduğuna bağlı. Ya Ezgi için yapmam, en yakın arkadaşım ama herhangi bir arkadaşımsa yaparım. Yani çok umursamam o kadar şeyse. <laughs> O kadar büyük bir aşksa yani o an onu düşünemeyeceğim.
Peki ayrıldıktan sonra teklif eder miydin o çocuğa?
Ederdim. <laughs> Ederdim.
Peki arkadaşın bunu öğrense ona nasıl açıklama yapardın?
Kusura bakma derdim yani, yapacak bir şey yok. Ben de aşık olmuşum, ne diyeyim.
Daha önce hiç arkadaşının sevgilisi sana aşık oldu mu?
Oldu mu benim başıma öyle bir şey? Yok ya, gelmedi, yok bana.
Tamam, diğer soruyu soralım. Reddettiğine pişman olduğun biri var mı Ezgi?
Var.
Kim? Yani sevgi...
Söyleyemem ama <laughs> e, çünkü çok bana çok değer gösteriyordu.
Neden pişman oldun peki?
Çok önem veriyordu bana. Her şeyimi düşünüyordu. Ama ben sonra o gösterdiği değerden sıkılmıştım. Ama keşke sıkılmasaydım. Yani çok iyi davranırdı bana. Çok el üstünde tutar. Prenses gibi şey yapardı yani beni.
Peki şimdi karşına gelse yine aynı teklifi yapsa ne yaparsın?
Ee, bilmiyorum. Biraz düşünürüm. İlk defa bir şey hani tam bana sor, sorduğunda bir şey demem. Çünkü illa bir düşünmem lazım. Yine olsa yine şu an okey miyim diye.
Peki sen ne yaparsın? Reddettiğine pişman olduğun biri var mı şu anda?
Yok ya benim. Hiç pişman değilim. Ama olsa da gelse karşıma ben tekrar ikinci şans da veririm, üçüncü şans da veririm yani, hiç sorun yok.
Peki insanları neye göre reddedersin?
İnsanları Ya dış görünüş önemli bir kere her şeyden önce. İlk çeken bir o. Dış görünüş çok iyi değilse ya da ya iyi olmak da zorunda değil. Yani normal eli yüzü düzgün değilse tam bir reddediliyor orada.
Hı hı.
Onu yani bir de böyle huyu falan bana uyumlu değilse ne bileyim ona göre reddederim yani.
Diyelim ki fiziksel olarak tam sana göre ama huyu suyu uymuyor. Olur mu?
Ay yok yok olmaz olmaz. Fiziksel olarak da çok iyi olmasının bir önemi yok zaten. Çok da iyi olmasın.
O daha çok karaktere önem verir o.
Ben zaten evet karakter benim için de önemli ama çok da iyi olmasın zaten tipi. Yanımda onda onluk çocuk gezdirmek istemiyorum yani. Çok kıskanç bir insan.
Peki sen ne diyorsun? Fiziği uygun ama huyu suyu uygun değil.
Bana o olmaz. Ben ben fiziğe önem veriyorum bayağı yani.
Onun için yani bir yüz olması lazım yani.
Hayır, hani konuşabilmem de lazım. Oturup konuşabilmem lazım yani o kişiyle ama e, dış görünüş çok önemli bence. Yani elli elli en az en önemli.
Anladım. Diğer soruyu sorayım. Gemi batıyor. Tek bir kişiyi kurtarma hakkın var. Sevgilini mi kurtarırsın? İçinde on milyon dolar olan çantayı mı?
<laughs> Benim.
<laughs> Nehri.
Nehir yok gemide.
on milyon dolar. Peki sevgilimle ne kadar çıkıyoruz?
Diyelim ki üç yıllık bir ilişkiniz.
Aha.
Zaten eskimiş ya, on milyon dolar daha iyi.
Ben yok ya, ben sevgilimi kurtarırım. Gerçekten.
Emin misin?
Eminim. Sonra Nehir be- biraz şey yapar bana ama sevgilimi kurtarırım.
Yani.
Peki sen bu duruma düşsen sevgilin seni kurtarır mıydı?
Kurtarırdı.
Eminsin.
Eminim kurtarırdı.
Peki diyelim ki çocuğu kurtardın, iki gün sonra senden ayrıldı. on milyon dolar almadığına pişman olur musun?
Olurum tabii. Onu denizde boğarım, giderim.
on milyon dolar ne yani? Normal para değil o.
Yani evet. Denizde boğarım onu sonra <laughs> tercihen.
Peki sen ne yaparsın? Gemi batıyor.
Ben on milyon doları alıp çıkarım, ne yapacağım? üç yıldır çıkıyormuşum zaten, eskimiş, hadi bir yıl daha max çıkacağım, dört yıl olacak yani.
Belki evleneceksin.
Yani evleneceğim ya, evlenmem gerek yok. Bu devirde para aşk değil yani bu devirde.
Peki vicdan azabı çekmez misin?
Ya illa çekerim, üzülürüm ama ne kadar üzülebilirim ki yani, şöyle ölünün arkasına bile iki yıl ağlanıyor. Üçüncü günde kendime gelirim.
<laughs> Evet sevgili seyirciler.
<laughs>
Tamam, çok teşekkür ediyoruz size arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.